Üvey anne. Birinci bölüm. Ay birinci diyorum. İkinci bölüm. Günaydın. Günaydın. Uf, annem de odamı yine değiştirdi ya. Şey, telefonuma da baktım, tamam çok güzel. Yine de bakayım ya. Üf. Hadi gel. Nereye? Yüzümü yıkayacağım ben. Tamam. Gel hadi gelinle. Nereye? Düğüne. Gidin kızım gidin. Ya anne ya. Git. Evet. Şimdi. Ne? Tıraş olacaksın. Tamam. Tamam bitti, al kıyafetini giy. Tamam iyisin. Tamam canım. Geç oradan bir. İlk önce saçını yapacağız. Geç. İlk önce saçına bunu sürelim. Başlayalım. Çok güzel oldu saçın. Ah, cidden. Şimdi makyaj zamanı. Buna çok kişi lazım. Ona göre bir puf puf puf. Pi pu pu. Pi pu pu. Tamam kızlar, hadi gelin makyaj yapalım. Ben de. Ben de. Bana versin. Ben de olacak şey de.
Far paleti. Tamam. Herkes hazır değil mi? Evet. Hı? Teşekkürler. Al bakalım şimdi kıyafet giyin. Vay canına. Çiçek. E şunu tak. Çiçek seç. Bunu. Olamaz. Az. Az. Parfüm setini unuttuk. Sana bunu. Hadi gelin hepsini buraya koyalım. Bir dakika. Çok güzelim. Teşekkür ederim. Ne demek her zaman. Kızlar hadi. Çok güzelsin. Çok yakışıklısın. Teşekkürler. Al bunu. Al bunu. Dırın, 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 dırın. Hı, tamamdır. Azize Alaz. Devran Alaz'la evlenmeyi ister miydiniz? Değiştir, değiştir.
Evet. İlk önce şöyle bunları bir koyalım. Hı. Peki Devran Alaz. Azize Alaz'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Devletin bana verdiği yetkiyle sizi karı koca ilan ediyorum. Hayatım. Efendim hayatım. Kötü bir şey yaptığımızı sanıyorum ben. Ya kötü bir şey değil ki. Ama yani kızımızın istediği kişiyle evlenmesi gerekmez miydi? Hayır, gerekmezdi. Tamam. Damatın ayağına basabilirsiniz. Bir paketini atalım. Yes. Benim istediğim bu değildi. Benim hayatım daha iyi olabilirdi. Benim hayatım anneme borçluyum. Annem ölmeden önce daha iyiydik. Belki de huzur bulurum. Belki de annem gibi ölürüm.